Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir kardeşlerim. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, aileleriniz, sevdikleriniz, herkes iyidir umarım. Güzel bir hafta sonu geliyor. Bugün cuma. Saatlerimiz artık anlık çekiyorum bu videoyu. Hafta sonu başladı. Umarım güzel bir hafta sonu olur. Bizde havalar bayağı ısındı. Fransa genelinde, Paris'te öyle. 30 dereceleri geçiyoruz böyle ki bizim için bayağı bir sıcak buralar. Yavaş yavaş kararmaya başladık zaten böyle. Kardeşlerim, iki tane konu paylaşacağım aslında size. Bu son dönemde dün akşam da televizyonda da izledim. İşte iki günden beri galiba şey yapıyor. Bu Schengen vizeleriyle ilgili. Hani genelde red geliyor, işte krizler vesaire. Ben de bu arada fotoğrafçılık yaptığım için Paris'te bana da yazanlar oluyor bayağı. Bu çünkü mesela düğün fotoğrafları, ben burada Paris'te evlilik sürprizleri falan yapmıştık böyle. Fotoğraf çekimleri yapıyorum. Düğün, nişan, işte doğum günü, bunlarla ilgili. Bizim de sezonumuz başlıyor. Burada tabii programlar yapılıyor. Doğal olarak işte benim de bir iki çekim vardı. İşte abi nasıl olacak falan filan, onunla ilgili vizeler, işte anlaştıkları acentalar vesaire, sıkıntılar yaşanabilir deniyor. Ağustos ayı için aslında iki tanesi. Ben de sizlere bu konu hakkında konuşayım dedim. Aslında bu vize işleri, bir kardeşimiz var beni takip eden sağ olsun. Onun da eşi burada Fransa'daymış sanırım. Yaklaşık 12-13 ay mı öyle bir şeydi beklediler yanıt gelmesi için. Onlar da red almışlar mesela. Yani bu konu arkadaşlar, çünkü kimi dosya bu konu hakkında size asla biri yani böyle işte sana kesin vize çıkar ya da sana kesin vize çıkmaz gibi bir şey diyemez. Çünkü zaten benim daha önce çektiğim videolarda da birçok yorum var. Kardeşlerimiz altında yazışıp onlar da bilgilerini paylaşıyorlar. Mesela kimi 6 ayda vizesi onaylanıyor, kimi 8 ayda, kimi 12 ay geçiyor mesela, işte böyle red alabiliyor. Tabii ki bizler hepimiz üzülüyoruz sonuçta. Çünkü ben her zaman yani beni az çok takip eden 5-6 sene olacak YouTube kanalımı açalı. Herkes için, hepimiz için her zaman iyilik duaları içerisindeyim. Herkes kendi hayallerine ulaşsın. Kendi hedeflerine, sağlığıyla, sıhhatiyle dünyada istediklerini yapsın. Çünkü benim kanalımda ne bir siyasi içerik ya da işte bir görüş vesaire vesaire bu tür videolar hiçbir zaman yapmadım. Böyle konuşmalarım da olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak. Ben sadece hepimizin çalışıp hayallerine ulaşıp sevdiği arabayı alabilmesi, istediği tatilini yapabilmesi, gezebilmesi, hayatında istediği tüm hayallere kavuşabilmesi için elimden geldiği kadar güzel konuşuyorum. Sizlerin yorumlarına, dualarımla katılmaya çalışıyorum. Ben dahil hepimiz için hayatta her şey tüm insanlık için güzel olur umarım.
O yüzden şimdi bu vize işte krizleri vesaire, bunlar ne yazık ki böyle program yapan insanlara da tabii ki sıkıntılar çıkarıyor diye haberler görüyoruz, yorumlar geliyor. Umarım çözülür en kısa zamanda. Her şey yoluna girer. Herkes programını, tatilini, planını gerçekleştirir kardeşlerim. Bu zaten aynı evlilik olaylarımla da ilgili. Yani dosyalar dediğim gibi kiminin 3 ayda oluyor, kiminin 1 senede oluyor. Bunlarla ilgili sonuçta devletin verdiği ve o kurumun kararları sonuçta bize laf söylemek düşmez ne yazık ki. Olumlu ya da olumsuz kararlarda neden olduğuna dair bir bilgimiz yok. Bunları zaten açıklamıyorlar da öyle bir şey. Yani hani neden böyle bir red aldın ya da onaylandı gibi. Dediğim gibi onlar bizleri ya da en azından beni aşan konular. O konularda yorum yapamam çünkü bilgim yok. Ama inşallah dediğim gibi herkes vizelerine kavuşur kardeşlerim inşallah. Benim aslında diğer konum, şimdi ikinci konumuza geçelim. Çünkü bu olaylardan sonra böyle bayağı bir işte hani işte yurt dışına çıkmakla ilgili işte hani Fransa'da, Almanya'da veya diğer Avrupa ülkelerinde işte abi nasıl yapacağız vesaire. Kardeşlerim benim sizlere tavsiyem öncelikle yani bu Fransa, Almanya isim vermiyorum. Avrupa'da ya da Amerika'da ya da hangi ülkeye gitmek istiyorsanız kardeşlerim öncelikle gideceğiniz ortamda, gideceğiniz bölgede işinizi ayarlamanız. Ondan sonra evinizi ayarlamanız. O lokasyon yani buraya geldiğiniz zaman yani işte Almanya, Fransa'ya geldim. Hayat hemen böyle oh işim buldum, evimi kurdum. Hayat öyle o kadar basit olmuyor. Sonuçta belirli bir düzeniniz yani bu evlilik için başka bir boyutta. Bunu daha sonra konuşurum. Yani hani şimdi konumuzu dağıtmayayım sizle beraber. Onun formatı daha farklı. Mesela buraya gelip Avrupa'da çalışmak istiyorsanız kardeşlerim, X bölge veriyorum yani size Paris'te. Paris'te bir çalışıp bir iş bulacaksanız kendinize öncelikle hangi bölgede atıyorum işte 3. Paris'te örnek veriyorum 10. Paris'te, 13. Paris'te. 13. Paris'te ise iş yeriniz sizin işinize yakın bir lokasyonda en azından ilk defa geldiğinizde buraya ne yapmanız gerekiyor? Ulaşım yapmanız gerekiyor. Ulaşım için de evden iş yeriniz ne kadar kısa mesafede olursa mesela biz burada yani benim iş yerim 15 dakika evime arabamla gidip geliyorum mesela. Ama şimdi sizin ilk geldiğiniz zaman tabii ki ilerleyen zamanda arabanız olur. Adam parası vardır, bugün araba alırsınız. Onu bilemem. Ama ev ve iş ulaşımınızı sağlamanız gerekiyor. Bunun için de sonuçta bunlar hani benim bahsettiklerim sizden gelen yorumlara göre çünkü kardeşlerim. Hani abi ilk geldiğimizde nasıl yaparız? İşte hani otobüsle, trenle ulaşım masraflarımız ne olur? Bunlardan bahsediyorum.
O yüzden evinize, iş yerinize yakın ev bulmanız gerekir. Bunlar için de tabii ki kira masrafları, işte bir kira ne kadar, işte bunlara bakmanız gerekiyor. O konuda zaten ben sizlere yorum yapıyorum. Yardımcı olmaya da çalışıyorum elimden geldiğince. Öncelikle bunları araştırmalısınız kardeşlerim. Yani geliriniz ve giderinizi buraya gelmeden hesaplamanız gerekiyor ki geldiğiniz zaman ondan sonra zora, sıkıntıya düşmeyin kardeşlerim. 1 lira kazanırsınız. O zaman ne yapmanız lazım? 300 liralık bir ev bakmanız gerekiyor. Yol paranız, yemeniz, içmeniz, giderleriniz. Yarın öbür gün araba alırsınız. Ona göre masraflarınız. Ne yaparsınız? Dengelemiş olursunuz. Dediğim gibi öncelikle işinizi ayarladığınız zaman yakın lokasyonda evinize, harcamalarınıza, işte elektriktir, sudur, giderdir, şunlar bunlar, vergiler vesaire düştükten sonra sizin için iş yerinizde evin yakın olması büyük bir artı olur kardeşlerim. Yoksa hani buraya geldikten sonra ev bakayım, onu halledeyim falan böyle aceleye getirememiş olursunuz. Benden size bir tavsiye. Ama evlilikle geldiğiniz zaman mesela dediğim gibi zaten hani sonuçta buraya evlenip gelirseniz işte eşiniz sonuçta burada doğup büyümüş bir insansa bir evi, düzeni, kurulu bir sistemi olduğu için, buraya hakim olduğu için size geldiğinizde en azından ne yapmanız gerektiğini, prosedürü, işleyişi, bunların hepsini bildiği için siz rahat edersiniz. Ama siz bir yani buraya çalışan olarak, yani bir işçi vizesiyle buraya geldiğiniz zaman doğal olarak yani tamam dili bilmeniz, yani çok, çok iyi bir Fransızca konuşmanız sizin bir anda her şeyi rahat yapabilmeniz anlamına gelmez. O yüzden ev tutmanız lazım, onları ayarlamanız lazım vesaire. Bu yüzden kardeşlerim gelmeden önce bunları en azından bir kağıda yazarsınız. Çizelgeniz, ortalamanız belli. Bölgeleri belirlersiniz. Ondan sonra atlayıp buraya geldiğiniz zaman evinizi vesairenizi hallettiğiniz zaman rahat olmuş olursunuz. Bu benden size bir abi tavsiyesi. Yoksa yani diyorum ya şu an yani bu bir Fransa, Almanya, Avrupa ülkesi için bahsetmiyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Aynı yani buraya bir anda geldiğinizde o hemen evim, arabam, her şeyimi kapıya koydum işte filan gibi olmuyor. Hiçbir yerde de olmaz. Bu burada değil, başka dünyanın hiçbir ülkesinde bir anda olacak işler değil. Buna sizin psikolojik olarak da hazır olmanız gerekiyor. Mekanları tanımak işte hani ben böyle bazen anlatıyorum işte kızıyorlar, kimisi de alay makara ediyor. Mesela buraya geldiğinizde öncelikle mesela Allah korusun hastalandınız vesaire bir sıkıntı oldu. Doktora nasıl gideceksiniz? Bunları düşünmeniz gerekiyor. Yakın hastaneler nerede? Aciller nerede mesela? İşte atıyorum başınız ağrıdı, aile hekimini nasıl bulacaksınız? Sigorta işlemlerini geldiğinizde nasıl halledip sigorta kartınızı nasıl alacaksınız? İşte bunları daha önce ben böyle söylediğim zaman işte diyorum ya ama ya buraya çünkü insanlara hemen derdi gelip bir araba almak, bir de iPhone 14 almak, yani hani konu o değil. Hayat çok farklı sonuçta. Sizin için yaşamınızla ilgili şeyleri öğrenmeniz daha sağlıklı olacak. Bunlarla da ilgili aslında siz yani bu tarz videolar isterseniz ben size bunlarla da ilgili nasıl işte hani hastanedir, sağlık kartıdır, acilde nasıl müdahale ediliyor, ne kadar ücretler veriyoruz, özel sigortamız her şeyi karşılıyor mesela. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunlarla ilgili özel hastanelerde muayene ücretleri ne kadar, kaç saatte oluyor, ne zaman randevu alabiliyoruz? Bunları da sizlere paylaşırım kardeşlerim. Şimdilik bu kadar. Umarım iyi olur. Dediğim gibi hani ben her zaman sizlere gönlümden, kalbimden konuşuyorum kardeşlerim. Bilmediğim şeyler varsa, yanlış konuşmuşsam da affola. Benim sadece sizler için dediğim gibi yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da yaşamak istiyorsanız kardeşlerim gelmeden önce muhakkak açıp bakın. Nerede otururum, işte kira ücretleri ne kadar, işime nasıl gider gelirim, işte dediğim gibi hastane nerededir, alışveriş merkezi nerededir, rahatsızlanırsam nasıl doktora giderim gibi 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 birçok şeyi önceden araştırırsanız sizler için daha sağlıklı olur. Buraya geldiğiniz zaman ondan sonra en azından bu süreci daha rahat atlatmış olursunuz diye düşünüyorum can kardeşlerim. Sizlerin de yine sorusu varsa yorumlar bölümünde de yazabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Zaten videonun altında sürekli oluyor. Umarım dediğim gibi hayat hepimiz için güzel olur. Vize haberleri bekleyen kardeşlerime, evlilik için olsun, iş vizesi olsun ve bunun gibi böyle güzel haber bekleyen tüm kardeşlerim de en kısa zamanda güzel haberlerini alırlar inşallah. Her şey güzel olsun hepimiz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.